Net olarak hayatına 10 yıl katacak şey, bak şuradan herkese net söylüyorum. Sigaranın bırakılması eğer kullanılıyorsa.
Sigara ya da diğer tütün ürünleri. Çünkü son zamanlarda elektronik sigarada girdi.
Evet, ha bir de doğru. Evet, tabii. Kesinlikle. Şimdi tabii bilimsel çalışma bunda daha çok net olduğu için bunu söylüyorum. İngiltere'de erkek doktorlar üzerinde yapılmış bir çalışma var. 1900'lerin başından itibaren bu kişiler takip ediliyor ve bakıyorlar sigara içenle içmeyenler arasında ne fark var? Sigara içenler içmeyenlere göre 10 yıl daha kısa yaşıyor. Eğer sigarayı 25 ile 35 yaşları arasında bırakırsa o 10 yıl kaybı kazanıyorlar. Diyebilirsin ki ya ben gelmişim 60 yaşına, sigarayı bıraksam ne olur, bırakmasam ne olur? Hayır, bir de ona bakıyorlar. Sigarayı 55 ile 60 yaş arasında bırakanlar da 5 yıl kazanıyor.
Zaman zamandır.
Kesinlikle öyle. Bir de zaten hani 55 yaşında zaten hani sen 10 yıl kazanman çok zor.
Tabii.
Dolayısıyla 55-60 yaşında 5 yıl kazanıyor olmak esasında belki de 25-30 yaşındakiyle aynı.